Baba oyun yok olayken.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte fırtınadan kaçacağız Roblox'ta.
Baba kıyafetimi yapmışım.
Fırtınadan kaçacağız. Aa, başlıyor üç saniye içinde. Allah'ım nasıl bir oyun bu Can? Korktum şu an. Gerçekten endişe ediyorum. Disaster Apple mı?
Ne geliyor?
Elma mı?
Elmaya sakın dokunma.
Tamam. Hızlı koşabilir miyiz? Koşamıyoruz.
Elmaya sakın dokunma.
Ben en üst kata çıkacağım.
Sakın elmaya dokunma.
Bu elma mı? Yo, çatı bu.
Sakın elmaya dokunma. Bak.
Elma nerede ki?
Aa! Benim karakterim değişmiş.
Alp değiştirmiştir kesin. Hepimiz karakterini değiştiriyor. Aa, elma burada.
Kendi kendine değişti.
E, bu elma...
Aa, senin de değişmiş.
Aa, benim de değişti. Bu ne böyle?
Aa, bu ne? Bu ne?
Aa, düştüm. Düştüm. Elmanın üstüne düştüm.
Ne oluyor?
Ben elma üstüne düştüm.
Nasıl oldu böyle bir şey?
Kaç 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 kaç. Ne oluyor abi?
Öldün mü sen de?
Ölmedim, hayattayım.
Evet. Ben öldüm.
Ben öldüm.
Abi dur bir dakika.
Ee, siz kazandınız. Abi anlamadım. Çok kolay gibi ama ben nasıl öldüm anlamadım bu kadar kolay bir oyunda.
Abi dur bir dakika.
Tamam, bir dakika.
Bacım bak. Bacım bekle. Hadi bekle bekle bekle.
on beş saniye sonra bir sonraki... Ne oldu?
Bacım nasıl dövüşüyorlar? Nasıl dövüşüyorlar bunu?
Neyi döşüyorlar o? Dövüşme yok ki.
Karakterlere nasıl dönüşüyorlar?
Bilmiyorum ama otomatik oldu. Benim puanım yok. Senin altmış puanın var. altmış puanla bir şeyler alabilirsin ama.
Ben geldim ben.
Tornado geliyor. Kasırga. Allah. Nereye nasıl kurtulurum?
Hortum geliyor.
Hortum aynen.
Kaçın.
Oo, kaçın.
Bu ne? Hemen öldüm.
Işık.
Fırtına büyüyor.
Tornado çok çok seri geliyor.
Fırtına büyüyor. Ne oluyor?
Şu binanın içinden geçer mi acaba ya, bilemedim.
Şey söyleyeceğim, dünyayı yutacak.
Gerçekten.
Bacı ben öldüm. Gerçekten öldüm.
Allah, bana mı geliyor? Ben ölmedim.
Şimdi gerçekten öldüm. Gerçekten öldüm.
Ben ayaktayım. Yaşasın.
Ben gerçekten ölüyorum.
O sen tornadonun içinde misin?
Evet.
Baba ben ölmedim.
Gerçekten dünyayı dünyayı çekecek.
Baba ben ölmedim.
Biz başardık Can, bu sefer altmış puan aldık. altmış puan. altmış puan bizde. yirmi saniye sonra gelecek bir sonraki disaster.
P.
Görürsün şimdi senden daha güvenli olacak.
Tornado bu eve girebiliyor mu?
Girebiliyor.
Valla en güvenlisi tornado, yani ev gibi geldi.
Ev, evden
Korunaklı bence.
Baba Elma elma eve girebiliyor çünkü.
ama şurada bir şey var.
Elma da eve girebiliyor.
Ve giant var.
Dev bir kurbağa. Kurbağa buraya çıkamaz bence.
Çıkar.
Abi kurbağa yerinde duruyor.
Joy.
Hiçbir şey yapmıyor ki. Baksana. Ne tatlı bir kurbağa ya.
Ee, neydi şimdi?
Kurbağa nasıl bir zarar verebilir ki bize?
Bu neydi şimdi?
Ne neydi?
Bu neydi?
Abi kurbağa hiçbir şey yapmıyor ki. Duruyor olduğu yerde.
Muydu kurbağa?
Kurbağayı sevsene Alp. Git sev kurbağayı.
Ah! Koluyor.
Git sev kurbağayı, sev sev. <laughs> Çok tatlı bir kurbağa. <laughs> Aa, geliyor.
Ee.
Eve girdi kurbağa.
Aa!
Vaa, eve giriyor.
Birisi benim karakterime de düşmüş. Bu birisi benim karakterime düştü.
Yo, girmedi eve. Ben gireyim mi? Kurbağa beni. Çok tatlı bir kurbağa. Ne yapıyorsun kurbağacık?
Sakın onu sevmeye çalışma.
Kurbağa bacağı yiyeyim mi?
Sakın onu sevmeye çalışma.
<laughs> Kazandık. Çok değişik bir oyunmuş Can bu ya. Biraz iyi, biraz kolay bir oyun.
Yeah.
Easy.
Ben de kazandım diyeyim.
Easy.
Aynen.
Baba sen kazandın
Easy,
Son on sekiz.
mı?
easy, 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 easy.
Ben de kazandım Alp. Hepimiz kazandık galiba.
Ben disco disco yapıyorum.
Bu oyunda kazanamayanı bence döverler.
Ne?
Evet, çok çok kolay değil mi bu oyun?
Bence şöyle yaparlar. Kasabaya da kafan, kafana tencereyle vururlar.
Yok.
<laughs>
<laughs> O da olur, tamam.
Bana baksana ben ben buraya çıktım.
Gördüm seni Alp, şuradasın bak. Ta en uzağa gitmişsin.
Elma mı?
Aa, elma kovalıyor kızı. Kıza yardım edin mi?
Sakın yardım etme.
Bu nasıl bir elma ya? Kızgın elma. Ağza bak. Allah. Aa, kaçtı. Kıza bak. Nasıl kaçtın elmadan?
Kaçar tabii.
Elma git buradan. Elmaya bak.
Brrr, şimdi top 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 yes yes.
Dur bir
Şimdi W D.
elmamı yerse.
Ne mene yes yes I party.
Şu kızı itebiliyor muyum? Aa, kız ölmedi mi? İtebiliyor muyum kızı?
Domates, biber, patlıcan.
İtemiyorum.
<laughs> Domates, biber, patlıcan. Bütün her şey.
Domates, biber, patlıcan. Bir anda bütün dünyam karardı. Bu ses de soka.
O çıktı.
O domates, biber, patlıcan şarkısının hikayesini biliyor musun Can?
Ya. Ne? O kız nasıl oraya çıkmış?
O domates, biber... Aa, ne oldu? Bölüm değişti.
E, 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 e.
Domates, biber, patlıcan aslında platonik karşılıksız bir aşk hikayesi anlatır, biliyor musun?
Domates, biber, patlıcan. Domates oluyor, sonra biber oluyor, sonra patlıcan.
Böyle Barış, Barış Manço böyle o kadar aşık olmuş, sevmiş ve platonik ki şey yapamamış.
Evli Ne?
Yani gidip hislerini... Bu ne? Ördeğe bak!
Kaçın!
Hisleri... <laughs>
Bana Every dog.
Oğlum bu ne? Ben de Alptoş seni mi yedi?
Every dog. Every dog. Bacım kötü. Kötü ördek. Every dog.
Ya ördek gitsene başımdan.
Every.
Ne diyordum?
Every.
Barış Manço diyordum.
Bacım ev.
Şeyini anlatamamış. Ne?
Every dog bunun adı.
Evet, Evil Duck.
Evil dog.
Barış Manço hislerini anlatamamış aşık olduğu kişiye.
Aa, baksana başını.
Çünkü yüzü kızarmış, domates, biber, patlıcan. Çok utanmış. Yüzü kıpkırmızı olmuş. Sevdiğini söyleyememiş, biliyor musun?
Aa, ölemeyen ölenler buraya geliyor.
Nereye geliyor ölenler?
Şuraya. Bir domates, biber,
Bir anda bütün
Ya.
patlıcan.
dünyam dınındın, bu seste sokaklar.
Baba ben
Şimdi
Na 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 na.
kazandım.
bu ne? Ördek.
Watermelon. No.
Nasıl bir harita ya böyle?
Çilek.
Buradan yukarı çıkabiliyor muyum? Çi-
Kimse benim, kim benim karakterimi?
Çıkamam. Noobs on Fire mı? Allah!
Tam öldüm.
Alevli noob'lar geliyor.
Tam gelen kendi öldüm.
Noobs on Fire. Dikkat edin. Dikkat edin.
Bana saldırıyorlar.
Yakalanma.
Yardım edin. Tüm toplar bana saldırdı.
Yandı. Elim yandı. Sıcak simit sıcak. Buradan karşıya atlayabilir miyim?
Kaç. Kaç.
Atlayamadım.
Sıcak.
Allah, bana gelmeyin
Sıcak.
Gerçekten kaç.
noob'lar.
Bak bana gelmeyin, bana da gelmeyin. Ben size.
Bakalım. Ne yapacağım? Buradasın. Ne yapıyorsun oğlum? Bir sürü şekerin var senin.
Buraya nasıl oraya çıktın?
Şu kenardan çıkabiliyoruz şu üçgen tarafına. Ama bir tek ben survive ettim. Ama bana o zaman altmış puandan fazla veriyor olman lazım. Oyun ayıp ettim bana.
Nasıl ya? Nasıl sadece sen kaldın?
üç yüz. Bilmiyorum, yakalandınız mı siz? Bir tek benim adımı yazdı.
Ben yakalandım bir kere ama buraya düştüm.
Ee, yakalandıysan sayılmaz.
Ama dur. Dört survival'ım oldu. Niye beş var?
beş dakika beş kere şey yaptım ben çünkü yaşadım. Speed coil'i alayım bakayım.
Yo. Beş kere yaşamadım.
Bununla hızlanıyorum biraz.
Aa!
Başka ne alabilirim burada? Pizza var.
Ne yapıyorsun?
Hindi var. Gravity coil.
Mister Beast'e benziyor bu. Kaç.
Hiç güzel şeyler yok.
Hop.
Aa, ne oldu?
Fake.
Gel lan bu.
Beni kovalıyor. Fake.
Justin Bieber mı?
Mister Bieber.
Justin Bieber oğlum o.
Justin Bieber.
Justin Bieber şarkıcı.
Justin.
Justin. İnanmıyorum.
Justin.
Evet Justin.
What are you doing?
Just a şey. Lucky ball.
Ana muza kendi ba kendi attım muza bastım ya. Olacak şey değil ya. Ya inanmıyorum. Tam bir Aa gitti şeyim.
Domates, biber, salata.
Gravity coil'im gitti. Speed coil'im gitti.
Ha ha ha.
Siz şimdi görürsünüz. Gelin bakayım size bir şaka yapayım biraz.
Bir coin aldım.
Muza basıyorum. Bak Alptoş muza basıyor. İki de. Ben koydum o muzu biliyor musun? Dur iki tane muz alabiliyor muyum? Allah şimdi ne yapacaksınız?
On. <laughs>
Şimdi gelin bakalım.
Eee,
Siz şimdi trollemeye görün. Gel gel bak bak.
Giant Loop.
<laughs> Her tarafa muz.
Bu ne?
Allah.
Büyük noob.
Lan Noob beni yakalayacak.
Büyük noob.
Kendi tuzağıma düştüm resmen.
Ben ben de ben gü güvendeyim.
Şimdi bak sizi nasıl trolleyeceğim ha. Allah.
Ben güvendeyim.
Başka ne alabilirim buradan?
Hı?
Kaktüs oldu bir sürü.
Ne oluyor?
Şu zıplama şeyini de. Abi muza bastım yine ya. Abi nasıl bir bug ya. Yine öldüm ya. Ay Allah ya, haritaya bak. Of, beni nereden at?
Ben niye ben muz çöpünü alamıyorum?
yüz kırk puanı varsa muz alabilirsin. Abi senin hiç puanı yok ki.
Bende kola var. Ya. Bende ne var biliyorsun? Bak kola.
Hadi bakalım.
Ama baba
Siz şimdi görürsünüz.
Bacım, bacım bak buraya.
ben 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 kazanmıştım oyunu.
Baba bak burada bir hediye var.
Bilmiyorum.
Baba hani ben kutuyu kazanmıştım.
Baba burada bir hediye var.
Nerede?
Siz şimdi görürsünüz.
Nerede? Nasıl alınıyor bunlar?
Allah beni kovalıyor. Oğlum git. Ha, adamı getiriyorum size. <laughs>
Ah! Her şeyim gitti.
La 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 la.
Bir şey olmaz, yine alabilirsin. Puanlar silinmiyor.
Allah.
E, nerede?
Aa! Ya şimdi de beni kovalıyor ya.
Ne?
Buraları bir trolleyeyim de.
Yo.
Abi kendi...
Muz, muzla bile kaymıyor.
La... La oğlum. Bir sürü muz koy.
Muzla bile kaymıyor.
<laughs> Trolledim oraya, her tarafa muz koydum. Eve giremiyorlar kimse.
Ama bir şey söyleyeceğim, muza basınca kaymıyor.
Kayıyor ya, hep kaydı millet.
Yo.
Allah kaydı insanlar. Ben trollüyorum insanları.
Bacı bak şimdi bak bak bak. Hadi böyle sen seni sor benim benim çıktı diye bir şeyse ben de diye.
Bak alıyorum.
Her şeyimi aldım.
Çık bir çık, trolleyeceğim insanları.
Ya beni niye trollüyorsun?
Hepinizi trolleyeceğim. Bu eve giriş yapamazsınız abi.
Bacı beni trollemiyorsa görürsün. Flash oğlum. Hı? Oha.
Mim mim mim.
Flash'ım. Flash. Flash, flash, flash. Ben flash'ım. Ben enjoy.
Flash mısınız?
Ben markete gidiyorum.
Düşüyor bak kız, basıp basıp düşüyor.
Aaaa!
Eve giremeyeceksiniz oğlum. Her tarafımız yapıyor.
Bu bu.
Düşen toplar. Hoca bak şimdi bak. Ben flash'ım.
Düş düş.
Aha.
Giremezsiniz eve oğlum.
Bacı buraya gelin. Baba şuna bassana.
Ha.
Bir şey olmuyor.
Bu ne oğlum? Düşen nooblar mı?
Düşen toplar.
Düşen dev nooblar. Başka ne var? Burada güzel bir şey var mı?
Çıkın.
Dual gravity var.
Oğlum elim, elim şuradaydı.
Başka kayda değer bir şey yok ki. Bu ne?
Kola.
Snowy. Böyle trolleyeceğim bir şey yok mu ya başka? Yok.
Aha ben de bakın ne var.
Buzları koydum hep düşüyor oldunuz. Bak giremiyorlar eve.
Nı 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 nı.
La kıza bak, temizledi burayı hep.
Tu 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 tu. Masa bak şimdi.
Gel lan buraya.
Kaçın. Du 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 du.
Dur dur.
Du
Şu
Aha.
du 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 du
girdim eve.
Aha düştü kız.
du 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 du.
Düş düş.
Nasıl girdim eve?
Bak şimdi kızın önüne bir tane daha muz atacağım.
Şimdi bak.
Nerede kız? Allah, bendeler.
I will a crush, I will a fucking cash, baby, is me that, come here, me that.
Bendeler. Çünkü gel gel sizi şu yukarı getireyim nooblar.
Beni hiç burada yakalayamazsınız.
Hop. Da.
Beni hiç bulamazsınız.
<laughs> Neredesiniz? Gel bunları çekiyorum şimdi gel.
Bulamazsın ki. Gökyüzüne bak.
Şunu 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 öldür.
Gökyüzüne bak.
Lan kaçma yukarı gel.
Gökyüzüne bak.
Gökyüzünde misin hani?
Çatıya bak.
Göremiyorum ki can nerede?
Şöyle yapsana bak. Şöyle. Şöyle.
Burada dual şey vardı.
Şöyle yapsana.
Şunu alayım. Neyse arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz videomuzu izlediğiniz için.
Evet. Hepinizi çok seviyoruz.
Evet.
Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.